Adrese. Nerede? Adrese valla.
Hocam bugün Keşanspor çalışmalara başlıyor.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Hayırlısı bugün e, top başı yaptı takımımız. Neler söyleyeceksiniz hocam?
Ee, hayırlısı olsun. iki bin on üç iki bin on dört sezonu bugün statta başlıyor. Bir, bir sürü yeni gelen arkadaşlarımız var tabii. Yeni bir ekibiz. Ama bütün çocuklara inanıyorum, güveniyorum. Çoğunu da tanıyorum zaten. Allah utandırmasın. Ee, çalışmalarımıza biz devam edeceğiz. Ee, yalnız aramıza katılacak arkadaşlarımız da var. Bugün bir dedik, başlayalım. Çünkü ayın yirmi ikisinde de maçlar başlıyor. Bundan sonra tabii bizi e, zor bir süreç bekliyor. Bu işimiz yirmi iki Eylül'de <clears throat> tabii işimiz çok zor.
yirmi iki Eylül'de mi hocam maç? Evet.
Kolay değil. Ama biz çalışacağız. Çift idmanla başlıyoruz. Sabah ve akşam olmak üzere. E, şu anda Korudağ'daki kamp dönemimiz başlamıştır. E, çalışmalarımızla noksan yerlerimize bir iki tane daha arkadaş alabiliriz. Ama e, şu anda daha fazla söylenecek bir şey yok. Sadece çalışmak zorundayız.
Kamp dönemi ne kadar sürecek hocam?
on gün.
on gün.
on gün.
Peki. Başarılar, iyi çalışmalar hocam.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Sağ ol size. Sağ ol. Arkadaşlar hemen herkes arabaya biniyor. Mustafa Başkanım. Pardon. Bir dakika, bir dakika çocuklar. Bir dakika. Tamam arkadaşlar, herhangi bir şey yok. Tamam, arabaya geçelim. Erhan, sağ kapalı mı?
Kaç transfer yaptık?
Ee, hemen hemen on sekiz kişiyi net olarak aldık.
on sekiz transfer.
Transfer var. Evet. Diğer arkadaşlar Keşan'dan genç arkadaşlarımız da bizimle birlikte. Ama aramızda daha iki üç tane arkadaş var. Sezonu bugün başladık. on gün kamp dönemimiz var Neşet abi.
on gün kamp.
Evet, kamp dönemimiz var. Ee, kamp dönemimizden sonra hazırlık maçımız var yirmi beşinde. İstanbul'dan bir takımla.
yirmi beşinde hazırlık maçı.
Evet. Evet. Ee, çift idman olarak hazırlanıyoruz. Sabah cross olabilir.
Yunanistan'a mı takım